on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminden sonra son olarak on bir ili kapsayan asrın felaketi depremlerde yıkımın canlar alması yine gözleri müteahhitlere çevirdi. Kocaeli Müteahhitler Birliği Başkanı Oğuzhan Keleş T V kırk bir kameralarına özel açıklamalarda bulundu. Keleş, insanların malıyla, canıyla oynayan, mesleğini kötüye kullanan müteahhitlerin yargılanması ve en ağır cezaları alarak tutuklanmasını bizler de destekliyoruz dedi.
Uzman olabilir ama bir müteahhitlik hizmetinin hangi kademelerle, hangi aşamalarla yapıldığını o anlamda bilmeyen, ünvanları profesör olan, kamuoyunda birçok görüyoruz televizyonlarda çıkan, suçluların müteahhit olduğu algısı maalesef kamuoyunda oluşuluyor. Ben size şöyle ifade etmek isterim. Bugün Türkiye'de TOKİ'nin yaptığı konutları bizim meslektaşlarımız yapıyor. Yani bugün biz müteahhitlik sektörünü itibarsızlaştırırsak yarın bu yapılarımızı yapacak müteahhit bulamayız. Bugün müteahhitlik sektörü Türkiye'de yaklaşık iki yüzün üzerinde sektörü hareket ettiren, istihdama ciddi katkı sunan, ülke ekonomisinde belli bir paya sahip bir sektör. Biz,
Ama en zayıf halka müteahhitler burada. Hemen suçlanan müteahhit oluyor.
evet, maalesef böyle bir durum var ama biz e, kesinlikle bunu kabul etmiyoruz. Biz öz eleştiri yapıyoruz. Bu noktada müteahhitlerin varsa kabahati en ağır şekilde yargının önünde hızlı bir şekilde hesap vermesi gerektiğini söylüyoruz. Ama bu işin temelinde biraz daha geniş düşünerek aklın ve bilimin ışığında bütün kademelerini bir yapım sürecinde zemin etüdünden başlayarak yapının bitiş sürecine kadarki süreçlerde de tekrar güncellenip o anlamda eksik kaldığımız yerlerin ilgililer tarafından bir araya gelip tekrar e, gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Kocaeli Müteahhitler Birliği Başkanı Oğuzhan Keleş dertli. Herkes ama medyada ama kamuoyunda direkt müteahhitleri suçluyorlar. Aramızda her meslek grubunda olduğu gibi suistimal eden müteahhitler var mı? Tabii ki vardır. Ancak hep biz aynı kefeye konmayalım. Yasalar ve beraberinde mal sahibi, binanın sahibi, toprak sahibinin sorumluluğu ve müteahhitler. Bu üçgen çerçevesinde olursa sorun yok. Aksi takdirde daha çok canımız yanar diyor Keleş. Ahmet Sezgin, T V Haber, Yuvacık.